Üçüncü podcast'imize geldik. Bunda ise organik bileşiklerden bahsedeceğiz. Organik bileşiklerin yapısında karbon ve hidrojen atomları mutlaka bulunuyordu. İnorganik bileşiklerde ise karbon ve hidrojenlerden bir tanesi eksikti malumunuz. Organik bileşiklerde karbon hidrojene ek olarak oksijen, azot, fosfor ve kükürt de, fosfor ve kükürt de bulunabilir. Karbonhidrat, lipid, protein, nükleik asitler, enzimler, hormonlar ve vitaminler organik bileşiklerdir. Bunlardan karbonhidrat, lipid ve proteinler enerji veren, vitaminler düzenleyici olanlar, yine proteinler düzenleyici olabilir, nükleik asitler yönetici molekül olarak adlandırılabilir arkadaşlar. Yani organik bileşiklere baktığımızda üç temel görevleri vardır. Enerji verenler, yapıcı onarıcı olanlar ve düzenleyici olanlar. Enerji verme A T P üretilmesine sebep olanlar, yapıcı olanlar işte hücre zarının yapısına, hücre duvarının yapısına katılma gibi düşünebilirsiniz. Düzenleyici olanlar da enzim ve hormonların yapısına katılanlar olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Organik bileşikler canlılar tarafından sentezlenebilen bileşiklerdir. Bu yüzden bir gezegende, mesela Mars'ta organik bileşik bulunduğunda o gezegende canlıların olduğunu düşünebilmenizde fayda var arkadaşlar. Besinlerle alınan organik bileşikler genellikle büyük moleküllüdür ve sindirilmeden hücre zarından geçemediği için sindirilip ancak kana alınabilir arkadaşlar. Yani organik bileşikler aslında kendini meydana getiren küçük moleküllerden meydana gelir. Bu küçük organik moleküllere de monomer deriz. Organik bileşiklerin büyük bir kısmı polimer tabiatındadır ama bazıları değildir. Mesela nötral yağlara polimer diyemiyoruz arkadaşlar. Ama mesela polisakkaritlere, e, polipeptitlere ve nükleik asitlere polimer diyebilirsiniz. Bu yüzden glikoz, amino asitler ve nükleotitlere de monomer diyebilirsiniz. Monomerden polimer sentezine dehidrasyon deriz. Dehidrasyon sırasında kaç tane monomer varsa bunun bir eksiği kadar su çıkışı görülür. Karbonhidratlar bizim temel enerji kaynağımızdır. Hücre zarının ve hücre çeperinin yapısına katılabilirler. A T P'nin yapısında da ve D N A R N A'nın yapısında da riboz ve deoksiriboz dediğimiz şekerler bulunmaktadır. Karbonhidratların en küçük yapı birimi ve bütün karbonhidratları meydana getiren monosakkaritlerden bahsedebiliriz. Monosakkaritler karbonhidratların yapı taşı olduğu için genel itibariyle hücre zarından geçebilme yeteneğine sahiptir. Monosakkaritlerin kapalı formülleri genellikle C N, H iki N, O N gibi düşünülebilir. Pentozlar ve arkadaşlar heksozlar olarak adlandırılan monosakkaritler beş karbonlara pentoz, altı karbonlara heksoz diyoruz. beş karbonlar riboz ve deoksiribozdur. Bunların enerji verici bir tarafı yoktur. Yani riboz ve deoksiribozun A T P üretilemez. R N A'nın ve A T P'nin yapısında riboz, D N A'nın yapısında ise deoksiribozdan bahsedebiliriz. Deoksiribozun ribozdan tek farkı bir oksijenin eksik olması diyoruz.
Altı karbonlara geldiğimizde, yani heksozlara geldiğimizde en önemli molekül olarak karşımıza glikoz çıkmakta. Glikoz canlılardaki temel enerji kaynağıdır. Sağlıklı bir insanın da yüz mililitre kanda yüz ila yüz kırk miligram glikoz bulunmaktadır. Bunun üste çıkması şeker hastalığının belirtisidir. Alta inmesi şekeriniz düşmesinin belirtisidir. Glikozun bu yüzden fazla yükselmesi ve düşmesi ciddi zararlar verebilir. Fruktoz meyve şekeridir. Özellikle meyvelerde bulunur. Tatlılık açısından diğer iki şekerden daha tatlıdır. Galaktoz ise laktoz dediğimiz süt şekerinde bulunan ama hem bitkiler hem de hayvanlar tarafından üretebilme kabiliyetine sahiptir. Yani hem glikoz hem fruktoz hem de galaktoz bitkiler tarafından üretilir. Galaktoz ekstradan hayvanlar tarafından da üretilebilir. Glikoz, galaktoz ve fruktoza biz izomer diyebiliyoruz. Kimyasal yapıları, açık formülleri farklı ama kapalı formülleri aynı olduğu için arkadaşlar. İki tane glikoz birleştiğinde arpa şekeri dediğimiz maltoz oluşur. Bir glikozla bir fruktoz birleştiğinde çay şekeri dediğimiz sükroz oluşur. Bir glikozla bir galaktoz birleştiğinde ise laktoz dediğimiz süt şekeri oluşur. Disakkariti hidroliz ettiğinizde monomerlerine ayrılır. Peki disakkaritler oluşurken aralarında hangi bağ oluşur? Glikozit bağı. Yani monosakkaritler arasındaki bağın adı glikozit bağıdır diyebiliriz. Nişasta bitkisel bir depo polisakkaritidir. Glikojen hayvansal bir depo polisakkaritidir. Glikojen ayrıca bakteri, arke, cıvık mantar ve mantarlarda da bulunabilmektedir. İnsanda ve omurgalı hayvanlarda glikojen karaciğer ve kaslarda, özellikle iskelet kaslarında depo edilebilir. Vücudumuzun glikoz ihtiyacı karaciğerdeki glikojenden karşılanabilir. İskelet kaslarına giren glikoz bir daha dışarı çıkamıyor çünkü fosfat bağlanıyor. Glikojen depoları karaciğerde genellikle bir iki gün içinde tükenebiliyor. Bitkilerin hücre duvarının yapısında selüloz dediğimiz bir polisakkaritimiz var. Selüloz hücre zarındaki rozet proteinleri tarafından üretilebilen bir polisakkarittir ve suda çözünemeyen ve sindirilemeyen bir polisakkarittir. Onu da ifade etmek isterim. Selüloz sindirim kanalında ilerlerken bağırsaklarda mukus salgısını arttırarak hazmı kolaylaştırır. Yine selüloz kağıt ve e, pamuğun ham maddesidir. Dolayısıyla önemli bir moleküldür. Otçul ve geviş getiren canlılar genel itibariyle selülozu sindirim kanallarında sindirme yeteneğine sahip bakteri, arke ve protistlere sahiptir. Bu canlıların vücutlarında selüloz sindirilebiliyor. Kitine baktığımızda bazı eklem bacaklarda ve mantarlarda bulunur. Eklem bacaklarının dış iskeletinde, mantarların ise hücre duvarında kitin bulunur. Kitinin monomeri glikoz değil, asidoglikoz amindir. Yani azotlu bir maddedir arkadaşlar. Kitinin yapısında yani kısacası farklı olarak azot bulunmaktadır. Yine ameliyat ipliklerinde kitin kullanılmaktadır. E, ve yine karbonhidratın fazlası aldığınızda yağa dönüşebilir lipid. Lipitler suda çözünme yeteneği olmayan organik çözücülerde, kloroform, benzen, alkol gibi çözücülerde çözünebilen bir moleküldür. Lipitlere baktığımızda yapıcı, onarıcı ve düzenleyici görevlerin olduğunu görüyoruz. Yapıcı görevi mesela fosfolipit, onarıcı yani yapıcı onarıcı. Düzenleyici görevine baktığımızda ise arkadaşlar e, steroid hormonların veya A D E K dediğimiz vitaminlerin yapısına katıldığını görüyoruz. Ayrıca ikinci dereceden enerji verici moleküllerdir lipitler diyoruz arkadaşlar.
Bazı lipitler hormon ve vitamin olarak görev yapabilir. Mesela hormonlar, steroid hormonlar, böbrek üstü bezinin kabuk kısmından sağlanan hormonlarımız işte kortizol, aldosteron ve adrenal korteks dediğimiz o kısımdaki arkadaşlar eşeysel hormonlar, işte östrojen, progesteron ve testosteron gibi. Vitamin olarak da A, D, E, K vitaminleri lipid yapıdadır. Bu yüzden de zaten lipitte çözünür kendileri. Sinir hücrelerine baktığımızda miyelin kılıf dediğimiz bir kılıf vardır. Bu sinir hücrelerindeki izolasyonu sağlar ve impuls iletim hızını arttırır. Bu da lipoprotein yapıdadır. Dolayısıyla lipid bulunur. Yine trigliseritler yağ asiti ve gliserolden oluşur. üç tane yağ asidi ve bir gliserol. Trigliserit sentezlenirken yağ asitleri arasında değil de yağ asitleri ile gliserol arasında ester bağı oluşur. Arkadaşlar yani kısacası nasıl karbonhidratlar meydana gelirken glikozit bağı oluşuyorsa trigliseritler meydana gelirken oluşan bağın adı ester bağıdır. Ama yağ asitleri arasında değil, yağ asitleri ile gliseroller arasındadır. Tri-, bir trigliserit sentezinde kaç tane yağ asidi girişi varsa o kadar da su çıkışı olur. Dolayısıyla üç yağ asidi artı bir gliserolden bir nötral yağ artı üç tane su meydana gelmiş diyebiliriz. Doymuş yağ asitine baktığımızda karbonlar arasında arkadaşlar tüm bağlar tektir ve hidrojenleri tamdır. Doymamış yağ asitlerinde ise hidrojenleri eksik olduğu için karbonlar arasında çift bağ bulunabilir. Doymuş yağ asitlerinden meydana gelen yağlar genellikle katı, doymamış yağ asitlerinden meydana gelen yağlar genellikle sıvıdır. Tereyağı ve iç yağ hayvansal ve doymuş bir yağ iken zeytinyağı, kanola yağı gibi yağlar, ayçiçek yağı gibi yağlar e, nedir arkadaşlar? Doymamış yağlar, tabiatında yağlar diyebiliriz. Yağlar karbonhidratlara ve proteinlere göre iki katı daha fazla enerji verir arkadaşlar. Böyle bir durum var ama solunumda kullanılması zor olduğu için, çok fazla oksijen gerektiği için e, yağları solunumda kullanırken daha e, düşünceli kullanıyoruz. Dolayısıyla ikinci sırada kullanıyoruz yoğun bir şekilde. Göçmen kuşlar, kış uykusuna yatan hayvanlar ve işte bunun gibi canlılar arkadaşlar, çöl hayvanları yağ depo eder. Yani devenin hörgücünde yağ vardır, su yoktur. Göçmen kuşlar yine depo eder. Yağlar hem hafiftir hem çok enerji verir. Bu yönle canlılar kullanır. Fosfolipitler hücre zarının yapısını, iskeletini oluşturan maddeler. Fosfolipitlerin nötral yağdan farkı iki yağ asiti artı bir gliserol fosfat kolin grubuyla birlikte meydana geliyor. Yani nötral yağlardaki bir yağ asitinin yerini e, fosfat almış diyebilirsiniz. Fosfolipidin bir baş ve kuyruk kısmı vardır. Baş kısmı arkadaşlar suyu seven, kuyruk kısmı suyu sevmeyen tarafı. Baş kısmında gliserol, fosfat ve kolin grubu, kuyruk kısmında ise yağ asitleri bulunmaktadır. Steroidlere baktığımızda en bilinen steroid kolesteroldür. Kolesterol zarın akışkanlığını arttırır ya da ayarlar diyelim. Ayarlar demek daha mantıklı. Yine kolesterol bazı hormonların ve vitaminlerin de öncüsü gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yine testosteron ve östrojen gibi hormonlar steroid yapıdadır ve fazla kolesterol damar sertliğine yol açıp insanın ölümüne kadar gidebilir, kalp krizlerine sebep olabilir, inmelere, felçlere sebep olabilir.
Beta karoten dediğimiz A vitamini öncüsü, kolesterol de mesela D vitamini öncüsüdür. Adek vitaminleri lipid türevidir. Bu yüzden lipitte çözünür arkadaşlar. Ve bazı fotosentez, e, pigmentleri, karotenler gibi pigmentler de yine lipid tabiatında. Dolayısıyla ışığın soğurulmasına yardımcı olan bazı pigmentler yağdan diyebilirsiniz. Bunda bir mahsuru yok arkadaşlar. Lipitler canlılarda depo maddesi olarak kullanılabilir. Yağların fazlası obeziteye yol açabilir. Lipitler hücre zarının geçirgenliğini etkiler kolesterol sayesinde ve enerji verici olarak karbonhidratlardan sonra kullanılır. Evet, bu podcast'imiz de burada sona erdi.